Eyfel Kulesi'ni çekmek yasak mı? Elbette değil tabii ki. Herkes diyecek nasıl saçma bir soru bu. Elbette değil. 70 yılı geçmiş, telif hakları artık yok. Çekebiliyorsunuz. Ama akşam diyelim çekmeye kalktınız orayı. Işıklandırma, şov var. Bir tane şirket sonuçta buraya para yatırıyor. İşte o görüntüleri paylaşırsanız bu telif hakkına giriyor. Haberiniz olsun. Ama onun dışında tabii ki gezerken, dışarıda içerik üretirken veyahut da turist olarak gezerken bütün şehirlerde bir bina oluyor arka planda. Tabii ki onları çekiyorsunuz. Bu panorama özgürlüğü adı altında bunu yapabiliyorsunuz. Nerede yapabiliyorsunuz? Halka açık olması gerek. Binanın sadece dış cephesini çekebiliyorsunuz. Veyahut da sabit bir eser varsa onları çekebiliyorsunuz. Ama sadece halkın ulaşabileceği yerler. Drone'la diyelim gidip bir görüntü alamıyorsunuz. <laughs> Sen aklıma geldin. Bu eserlerin bir resmini alabiliyorsunuz, videosunu çekebiliyorsunuz veyahut da oturup kendiniz de çizebiliyorsunuz. Ama diyelim ki aldığınız o eseri 3 boyutlu bir hale getirdiniz ve satış yaptınız. İşte merchandising alanında bir faaliyete geçtiniz. İşte o zaman yine sıkıntı yaşarsınız. Bu yine telif hakkına girer. Aynı şekilde diyelim bu resimleri kullanma konusunda bir de dikkat etmeniz gereken şu: rengini değiştiremiyorsunuz. İşte bir tane kilise çekiyorsunuz, bir tane kulesi var, iki tane kule veyahut da bir kuleyi oradan silemiyorsunuz. Yani olduğu gibi kullanmanız gerekiyor. Konu tabii ki çok kapsamlı. Bu kısa videoda her şeye değinmek mümkün değil. O yüzden açıklama bölümünde detaylı bir şekilde tekrardan bütün konulara değineceğim. Bu tür video içerikleri de ilginizi çekiyorsa lütfen bana yazın. Beni takip edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.